Murat aldı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Kalama da alıyor. Şöyle kalamayı göster. Sar sar. Boşluk verme, boşluk verme, sar. Muhtemelen levrek. Minekop da olabilir gerçi de.
Çok iyi kapatıyor abi.
Hadi bakalım. Devam et, devam et, devam et. Sarmaya devam et. Hadi bakalım.
Sen balığı almaya hazır olsana.
Tamam tamam sen merak etme, balık yaklaşsın. Ben balığa doğru gidiyorum arkadaşlar. Daha var, daha var. Sen sar. Sen sar Murat. Sar sar, daha ileride. Sar abicim sar.
Geldi geldi sağda.
Sen sar sar. Göremiyorum balığı daha, sar. Sar Murat. Kaçtı mı? Hadi be. Yapma be. Hadi be. Maalesef kaçtı arkadaşlar iyice kıyıda.